Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çekicide bir gün geçireceğiz. Ne var arkada? Römork var. Kaç tonluk Görkem abi?
Arkamızdaki römork 8 tonluk çift ilave bir römork. Albaylar Tarım Makineleri markası. Polatlı'da üretiliyor. Şimdi bunu Polatlı'nın bir köyüne götürüyoruz.
Hangi köydü?
Kırşıklar Köyü.
Işıklar. 80 kilometre civarı herhalde.
Evet.
O zaman birkaç soru sorayım çekiciyle ilgili. Kaç yıldır çekicilik yapıyorsun?
Yaklaşık bir yılı geçti yani. 1,5 yıla dayandı çekicilik hayatımız.
İyi, bayağı olmuş. Üçüncü çekicin herhalde.
Üçüncü çekicim. Bunu sıfır aldık.
2023 model.
2023 model ama 26 bine geldi. Her gün ortalama bir 400 kilometre yol gidiyoruz.
Yap.
Polatlı'nın, Haymana'nın, Sivrihisar'ın köyleri, şehirler arası.
Yani gerekirse çekici falan her zaman ulaşabilirsiniz.
Aynen öyle. Numaram var, mailim var, hatta bir sloganım bile var. 5 dakikaya yalnız da 10 dakika her yerdeyim diye.
<laughs> Hadi bakalım, biraz da arkadan gösteririm birazdan dışarıyı. Olmazsa bir kenarda dururuz, dışarıdan da alırız bir video.
Tabii ki de.
Hadi bakalım, yolda görüşmek üzere tekrardan. Evet, Müslüm'ü çıktık, devam ediyoruz. Bir 50 kilometre falan yolumuz var herhalde daha. Çekicinin herhangi bir zorluğu falan var mı Görkem abi?
Zorluk derken <clears throat> gecesi gündüzü olmayan bir meslek diyebiliriz. Gece de arıyorlar seni. Gündüz sabah da arıyorlar. Bazen uykusuz kalıyorsun.
Yolda kaldıkları anda. Aç kalıyorsun, uykusuz kalıyorsun.
Aynen. Artık uykuyu sevmiyorum.
Bir de <laughs> 7/24 hayatın yolda geçiyor herhalde.
Aynen. Şimdi bugün buradayız. Yarın Yalova'dayız. Bir sonraki gün Tokat'tayız.
Maşallah Türkiye'yi komple gezeceksin herhalde.
Evet.
Hadi bakalım, ileride tekrar açarım kamerayı.
Burası çim fabrikası. Bak.
Yani çim üretip satıyorlar.
Çim üretiyorlar. Sahalara, statlara, her yere çim gönderiyor.
Komple çim ekili zaten aynen.
Aynen. Rulo haline getirip tırlara yükleyip gönderiyorlar.
Yani her türlü şeyi satıyorlar ha. Şey yapıp üretip.
Evet. Buralar hep Ankara çayından sulanıyor. Biraz sonra Ankara çayının üzerinden geçeceğiz, gösteririm size.
Komple mısır buralar. Şurada sulanıyor bakın.
Sulama yapıyorlar. Bunlar hep hayvanlara yem oluyor. Bu mısırlar. Yani yemek için değil.
Aynen öyle silaj yapıyorlar.
Yanlış anlaşılmasın, yemek için değil. Hayvanlara sılaş.
Öyle. Hadi bakalım çayın üzerinde görüşürüz. Bir de çay çekeyim size ben. Evet, bura Ankara çaya.
Evet. Bu taraftan da geçiyor bak.
Dur ineyim öbür taraftan da alayım. Ha, bu taraf daha geniş.
Evet, burası Ankara çayı diye geçiyor. Ankara'dan geliyor. Birçok köyden dolaşıp da geliyor tabii ki de. Burası da Sarıoba köyü. Sarıoba köyü Polatlı'nın en büyük köylerinden birisi. Geçmişi bayağı var. Yani 200 yıllar kadar var buranın geçmişi. Sarıoba köyü.
Bayağı varmış maşallah.
Ağaların bulunduğu bir köy. Şimdi buradan geçip Kırşehirler köyümüze gideceğiz.
İçeri geliyorum o zaman. Evet, buraya indirilecek traktör. Şey römork.
Şimdi ispanzetlerimizi açıyoruz.
Evet, şimdi spanzetler sökülecek.
Öncelikle şöyle.
Kurtarayım mı burayı?
Sarısan iyi olur. Bunu da takmadık. Bunu sarıyoruz.
Açayım mı bunda?
Yok. Dur bir dakika. Şöyle saralım. Sarıp koyalım.
Fırfırın biri düşmüş.
Bunu alacağız.
De yanaklar esmeye başlamış artık.
Bence o düşmemiş.
Çalmışlar mı?
Çalmışlar.
Öyle gibi de duruyor.
Eksik olan biri çalmış. O düşme ihtimali zor yani. Bayağı eksik. 3 tanesi duruyor, bir tek o.
Sıfır römorka.
Evet.
Yardım edeyim mi?
Bunu düzelttik. Şimdi kayal kasamızı indiriyoruz aşağı. Ayaklarımızı basalım.
Burada levyelerden ayakları basıyor.
Ayaklarımızı az bir şey basalım.
Aynısı öbür tarafta da var.
Mal sahibi de orada. Amcamın biçeri var. Zengin herhalde.
Büyük ihtimalle.
Eskiden milyonluk adam derdik. Şimdi herkes milyonluk.
Aynen öyle.
Artık milyarlık adam diyoruz. Milyarlık.
Şuradaki vinç yardımıyla indiriyor.
Kumandamız da var da ben burada koldan yapıyorum. Alışmışım. Kumanda da var. Yoksa kumandayla uzaktan da indirip kaldırabilirim.
Yani kumandanın da gerektiği yer olur illaki de.
Evet.
Şu an gerek yok.
Tek başıma olduğum zaman kumandayı kullanıyorum. Şimdi bir ufak bir taş koyalım.
Bu kadar. En sahibine hayırlı olsun. Yolda tekrar görüşmek üzere. Evet, dönüşe başladık.
Evet, işimizi bitirdik. Şimdi dönüyoruz. Belki yolda yeni bir iş çıkar, oraya gideriz.
Aynen öyle. Ya yolda kalan olur ya başka bir iş gelir.
Aynen öyle.
Çekici öyle. Nereden nereye gittiğim belli değil.
Hiç belli olmaz.
Bir anda bakarsın adam der buradan beni Ankara'ya götür şaşmaza.
Evet. Zaten her gün bir şaşmaz İvedik çıkıyor.
<laughs> Hani boş olunca hızlı girebiliyorum böyle.
Evet. Araba da sıfır olunca güven veriyor insana.
Öyle.
Buralar hep yüksek gerilim hattı bak, elektrik direkleri. Şurada
Kaç volttur ki burada?
çok güzel bir manzara var ya. Yani manzara değil de bir Allah'ın verdiği bir hikmet mi desek ne desek. Bak direğin, elektrik direğin dibinde ağaç çıkmış.
Direğin ayağından çıkmış.
Şöyle durmak istiyorum bir bakar mısın? Çok garip bir görüntü.
Direkt direğin dibinden.
Evet, direğin dibinde bak.
İstesen eksen çıkmaz ha normalde orada.
Evet. Çıkmaz yani. Beton alan bir yer hatta.
Arka taraf boş artık. Yani çekici kirlenmiş, bir yıkaması lazım aslında artık da.
Normalde bugün yıkama günümüz zaten. Cuma günü. Cuma'dan cumaya yıkıyoruz.
Normalde yıkama günü mü?
Hafta içi de çok uzun yol yaparsak çok sinek oluyor. Ön tarafı yıkıyoruz.
Sabah benim araba çıkınca yıkama kaldı herhalde.
Kaldı.
<laughs>
Yoksa yıkamaya verecek. Taksi çıkmasaydı.
Sabah bir Uno'nun gazı bitti. Şeyde kaldık yiyicilerde.
Geldik seni çektik.
Aynen öyle.
Oradan da bu iş çıkınca acil geldik.
Siftahına günün başladı.
Yoksa yıkamaya veriyorduk arabayı.
Neyse. İşi olsun da yıkanır yine.
Ben aracı kendim sadece ön tarafı sinek olursa yıkarım. Komple yıkamıyorum çünkü bu sefer yıkamacı ne kazanacak? Herkes işini yapması lazım.
Arı girdi bir de.
Herkesin işini yapması lazım.
Aynen öyle. Onun da evine ekmek götürmesi lazım.
Aynen öyle.
Ben bir arıyla savaş verdim. Gitti herhalde o.
Gelsin, sıkıntı yok. Burada bu arada çok bal arısı da var. Bal üretimi var bu köyde.
Öyle mi?
Bu köylerde bal üretimleri var.
Neyse ilerleyen zamanda açarım tekrar kamerayı. Değil mi?
Maalesef öyle. Filtrelenmesine rağmen kaç tane filtreden geçiyor. Temizleniyor, öyle geliyor. Ama gene de köpürüyor ve pis kokuyor.
Ankara'nın bütün altyapısı buraya bağlı. Evet, Sarıoba'ya da çıktık. Yarı ettik mi yolu?
Yarı yaptık yolu.
Evet, daha yoldayız. Ne kadar kaldı?
Bir 15 kilometre falan kaldı artık yolumuz bitti.
Bir şey kalmamış.
Hızlı geldik.
Yani boş
Giderken biraz yavaştık, şimdi hızlı geldik.
olunca rahat oluyor. Doluyken tehlikeli.
Evet.
Yatma çok rahat yatar değil mi doluyken?
Evet, ahşaptan bir ev yapmış.
Aynen öyle.
Ahşaptan bir evi buralarda çok randıman alamazsın.
Öyle.
Böcek, sinek, sıcak. Ona ormanlık bir alan olacak, yeşillik olacak, nemli olacak ortam bu ev için.
Yağmur, su. Aynen öyle.
Sürekli kurur.
Kurudukça şey yapar.
Vernik çekmek gerekir.
Aynen şekli değişir vernik çektirmezsen çatlar. Tarla ortası tehlikeli.
Aynen. Zaten o da yaptı, farkına vardı, satılığa koydu.
Öyle mi?
Satılık şu anda ev.
<laughs> Kaç istiyor?
Ama istediği rakamlar falan satamaz.
Ne kadar istiyor şu an?
5-6 milyon civarı istiyor, satamaz.
Oo. Ya Polatlı'ya da uzak hani çok yakında değil.
Evet.
Adamlar kasaya doldurmuşlar.
Burası Türkiye.
<laughs> Arabanın içi de bir o kadar dolu. Daha fazla video istiyorsanız belirtin yorumlarda çekiciyle. Arabalardır, kazalardır, her türlü işe gidiliyor. Çekicinin üzerindeki numaradan da ulaşabilirsiniz herhangi bir yolda kalma durumunda. Her zaman vakit oldukça, iş olmadıkça gelebiliriz. Hadi bakalım Polatlı'da görüşürüz.